Merhabalar sevgili Motor1 Türkiye takipçileri. Sizlere şu anda Belçika'dan, Brüksel'den sesleniyorum. Ve buraya Türkiye'de üretilen Renault Clio'yu, makyajlı Clio'yu incelemeye geldik. Niye bu kadar uzağa geldik ben de bilmiyorum valla. Türkiye'de üretiliyor dedik araç. Ama daha da kötüsü vardı hatırlarsanız. Makyaj öncesinde bu aracın yeni neslini Portekiz'de incelemiştik. Avrupa'nın en doğusundan en batısına gittik aracı kullanmak için. Neyse diyorum, en azından geldik. Göreceğiz şimdi Clio'yu. Ve ilginç bir bilgi daha vereyim. Çok güzel bir bilgi. Bu araç hibrit ve hibritle ilgili birazdan daha da hoş, daha da güzel bilgiler vereceğim. Gelin bakalım makyajlı Clio nasıl bir otomobil olmuş. Şimdi biliyorsunuz ben makyaj operasyonlarını çok beğenmiyorum. İşte bundan dolayı beğenmiyorum. Çünkü aracın bakın önü tamamen değişmiş. Yepyeni led farlarınız var. Şurada far uzantılarınız var. Gündüz farları çok şık görünüyor. Diğer Renault modellerine uyum sağlamış Clio'da. Kocaman bir ön panjurunuz var. Altta da güzel bir panjurunuz var ve bayağı da dinamik görünüyor araç. Görüyorsunuz bu Esprit Alpine donanımında. Yeni bir donanım bu ve diğer Renault'larda da yeni bir donanım biliyorsunuz. Austral'de de karşımıza çıkmıştı daha önce. Ve şuradaki gri trim parçaları gri, araçta da gri bu arada. Onu belirteyim. Onun için griyi almadım. İki tane renk seçeneği vardı. O nedenle griyi almadım. Böyle bir kontrast oluştursun diye. Ve tabii ki yeni Renault logomuz da bulunuyor araçta. Onun haricinde çok bir yenilik yok ama bir yenilik var ki bayağı güzel bir yenilik bence. Bakın şu jantlar. Hem çift renkliler hem üzerlerinde Alpine yazıyor. Şurada göstereyim. Ve hem de ortada böyle bijon kapağı tarzında bir kapağı var ki gövde rengi o da. Daha doğrusu gövde rengi değil, mavi renkli. Diğerlerinde de mavi renkli bu kapak. Aracın rengine göre renk değiştirmiyor. Alpine olduğu için, Esprit Alpine donanımı olduğu için renk değiştiriyor. Esprit Alpine demişken şu yanda da artık RS Line yazmıyor. Alpine arması var gördüğünüz gibi. Siyah yan aynalarımız var ama yandan görünüşü aracın jantlar haricinde aynı. Görüyorsunuz. Ben de şuradan size el sallayayım hatta. Ve ön kapı kollarına böyle standart, arka kapı kolları tabii ki C sütunla gömülmüş. Eski Clio'da da olduğu gibi, önceki nesilde de olduğu gibi diyoruz ve arkaya geçiyoruz. Arkadaki değişiklikleri beğendim. Şimdi birincisi stopların şekli aynı ama iç tasarımları farklı gördüğünüz gibi. Bir de daha şeffaf olmuşlar. Biraz daha şık görünüyorlar. Biraz daha sportif görünüyorlar onun için. Bunun haricinde bir de arka tampon kesinlikle daha sportif görünüyor. Esprit Alpine'de böyle. Aşağıda gri renkli bir difüzör çıkışı gibi bir bölümünüz var. Bir de yanda böyle sahte hava çıkışlarımız bulunuyor. Hakikaten daha güzel görünüyor. Bir de tabii ki şurada siyah renkli Clio yazınız ve yeni logonuz bulunuyor. Hazır buraya gelmişken şuradan hemen açalım isterseniz bagajı. Ve burada güzel bir haber var. Bagajda bir değişiklik yok. Üstelik bu araç hibrit. Hemen şurayı göstereyim.
Bakın aşağıda da yedek lastiğiniz var araç hibrit olmasına ve bataryalar bagajın altında olmasına rağmen. Güzel bir özellik gerçekten. Bose ses sisteminin subwoofer'ı var burada, görüyorsunuz. Kanca karşılığınız bulunuyor. Arka koltukları çift parçalı olarak yatırıp sırtlıklarını bagajı genişletebiliyorsunuz. Bir tane aydınlatmanız var ama yetiyor. Yani dev bir bagaj değil sonuçta bu. 301 litre olarak açıklıyorlar bagaj hacmini. Eskiden de olduğu gibi eskiden tabii şeyi de katıyorlardı. Şu bagajın altındaki bölümü de katıyorlardı. 400'ün üzerine çıkarıyorlardı. Ama bu araçta katamıyorsunuz gördüğünüz nedenlerden ötürü diyorum. Bir de öne geçelim isterseniz. Aracımız hibrit olduğu için kaputun altında bir sürprizimiz var. Görüyorsunuz. Turuncu kablolarımız var her yerde. Bunun haricinde kaput altında izolasyonumuz bulunuyor. Bulunmayan şey tabii ki pistonlar. Görüyorsunuz, çubukla sabitliyorsunuz kaputumuzu. Cam suyunu koymak çok kolay. Sağ farın arkasında hemen sarı kapaklı bir bölümümüz var. Onun da hemen arkasında zaten sarı hemen çekebildiğiniz böyle yağ seviyesine bakabildiğiniz çubuğunuz yer alıyor. Gayet de kolay ulaşılıyor gerçekten her ikisine de. Ve Clio'nun iç mekanından hepinize merhabalar. Burada ana tasarım hatları olarak değişen hiçbir şey olmadığını söyleyebilirim. Hani direksiyon simidinden şu dokunmatik ekrana kadar aynı görünüyor her şey. Bununla birlikte bazı ufak tefek değişiklikler de var. Mesela Esprit Alpine olduğu için bu donanım tavan Austral Esprit Alpine'lerde olduğu gibi böyle gri bir böyle kot kumaşına benzer bir malzemeyle kaplanmış. Siyah değil, hatta A sütunu siyah. Aradaki farkı belki görebiliyorsunuzdur. Biraz da yakından göstermeye çalışacağım sizlere. Ön bölümde şu yukarıda yumuşak plastik var. Geri kalan her yerde sert plastik var. Eskiden olduğu gibi diyeceğim. Dizlerinizin geldiği yerler yine yumuşak plastik. Güzel bir detay bu. Tabii Esprit Alpine olduğu için koltuklarımız çok böyle havalı, haşin görünüyorlar. Yan taraflar böyle imitasyon deriyle kaplı. Tabii ki mavi dikiş iplikleriniz var ve sırtlıkta Alpine arması bulunuyor. Ama şunu da söyleyeyim. Eski RS Line koltuklarla aynı bu koltuklar. Yine güzel yan destekleri var. Ona zaten sürüşte değineceğim. Bunun haricinde o motorumuz çalıştı bu arada. Tabii ki araç hibrit olduğu için ben çalıştırmıştım motoru ama elektrik motoruyla idare ediyordu. Şimdi 1.6 motorda çalıştı. İşte kapı içindeki desenler biraz farklılaşmış. Şu ön yolcunun önündeki bölümde eskiden böyle deri benzeri bir kaplama vardı. Şimdi kumaş olmuş orası. Ve kumaşın kenarına da Fransız bayrağının 3 rengini koymuşlar. Aynı koltukların kenarlarında olduğu gibi. İki değişiklikten daha bahsedeyim sizlere. Bir tanesi full dijital gösterge paneliniz olmuş. Eskiden böyle ortada büyük bir dijital gösterge paneli vardı. Sağda solda sabit paneller vardı. Yine tamamı dijitaldi ama böyle güzel görünmüyordu. Onu söyleyelim. Bir de tabii ki yeni logomuz direksiyon simidinin ortasında yer almış. Bu aracın donanımı da bayağı güzel bu arada. Tabii fullün fullü donanımı var bunda. İşte park yardımcınız var. Isıtmalı ön koltuklar, ısıtmalı direksiyon simidi falan. 360 derece kamerası var aracın. Pek güzel göstermiyor. İçeriye verdiği görüntü o kadar kaliteli değil ama olsun var. Bir de Bose ses sisteminiz var ki güzel de ses veriyor.
Başka neyiniz var? Çerçevesiz aynanız ve LED aydınlatmalarınız da bulunuyor diyoruz ve hemen arkaya geçelim isterseniz. Aslına bakarsanız burada da bir değişiklik yok. Hele de hacimsel olarak hiçbir değişiklik bulunmuyor. Diz mesafesini görüyorsunuz, baş mesafesini görüyorsunuz. Tam B segmenti standartlarında. Yalnız şu tavanın biraz koyu olan rengi, tamam siyah değil ama yine de koyu olan rengi birazcık böyle boğuyor içeriği. Şöyle bir cam tavan olsaymış daha şık olurmuş. Büyük ihtimalle de var zaten cam tavan opsiyonu. Çünkü şu aydınlatmaları, LED aydınlatmaları sağa sola çekmişler. Ortayı boş bırakmışlar. Bunun haricinde ne diyebilirim? Önde unuttuğum şeyleri söyleyebilirim. Emniyet kemerlerinin sağ solu mavi şeritli. Bir de şu kol dayanağını ileri geri oynatabiliyorsunuz ve içerisinde geniş değil, uzun değil ama derin bir cep var. Yarım litrelik şişeleri koyabilirsiniz rahatça o şişeye diyorum. O boşluğa. Arkada bayağı sığ kapı cepleri bulunuyor ama şu tutacakları da minik cepler olarak kullanabiliyorsunuz. Gerçi bu tutacakları Dacia'larda da böyle yapıyorlar. Çok geriye yerleştiriyorlar. Neden bu kadar geride anlamıyorum. Büyük ihtimalle dizlerinize yer açmak içindir ama biraz daha ileride olsa da hani şu cam açma düğmesini bakın böyle kumanda edebiliyorum. Şöyle kumanda edemiyorum. O biraz garip geliyor bana. Bunun dışında burada da her yerde sert plastik var. Havalandırmanız yok. Burada USB çıkışlarınız yok. Kol dayanağınız yok. Olmayan şeyleri söylemiş olayım ve sürüşe geçelim isterseniz. Evet, güzel haberi verdik zaten ama bir daha verelim. Daha önce, makyaj öncesinde de Türkiye'de üretilen hibrit Clio Türkiye'ye gelmemişti. Daha doğrusu Türkiye'de satışa çıkmamıştı hatırlarsınız. Ama ve lakin makyajla beraber getirmeye karar vermişler. Türkiye'deki, İstanbul'daki statik lansmanda getirmeyeceğiz demişlerdi. Getirmeyi düşünmüyoruz demişlerdi ama fikirlerini değiştirmişler. Bakalım nasıl bir performans gösterecek 1.6 benzinli motora sahip olan hibrit versiyon. Evet, şimdi trafiğe çıkarken biraz dikkatli oluyoruz burada. Hop, çıkıyoruz. Şu aracımızın arkasında. Öncelikle şunu söyleyeyim. Araç büyük ihtimalle Esprit Alpine donanımıyla geldiği için bu test aracımız biraz sert geldi bana. Ki hoşuma da gitmedi değil yani. Hani süspansiyon sistemi de yumuşak değil. Bu arada hibrit olmasına bakmayın. Arkada yine bağımsız süspansiyon sistemi yok araçta. Torsiyon çubuğumuz bulunuyor. 17 inç çaplı jantlarımız var. İnce yanaklı sayılabilecek lastiklerimiz bulunuyor. Ama şu anda mesela birazcık gürültülü geldi bana. Neden acaba? Tamam. Hem B modunda hem de hafif gaza basıyorum diye büyük ihtimalle. Ve biraz da şarj etmek istiyor. Çünkü bataryamı durağan haldeyken bayağı bir kullanmışım. Şimdi hemen ona geçeyim isterseniz. 1.6 motor öyle çok güzel bir ses çıkarmıyor. Bildiğiniz böyle Toyota'nın hibritlerinde olduğu gibi bir hibrit sistemi var bu aracın. Arkada bataryası var 1.2 kWh'lik ve yani birkaç kilometre batarya ile ilerleyebiliyorsunuz. Hatta şanzımanınızda B modu var.
Yani rejenerasyonu, rejeneratif frenlemeyi daha bir arttırabilmek için seviyesini. Ve güzel de çalışıyor bu arada. Bayağı bir hissettiriyor yani varlığını size. Bakın mesela şu anda bayağı dik bir yokuştan iniyorum ve yavaşlıyor araç. Gaz pedalından çektiğinizde ayağınızı. Ve bayağı bir güzel. Ha, fren pedalı da gayet güzel. Kısacık bir fren pedalı var ve sert de sayılır fren pedalı. Güzel de durduruyor. Aracın ağırlığı zaten çok yüksek değil. Hibrit olduğuna bakmayın. 1250 kilonun altında tutabilmiş Renault ağırlığını bu aracın. Yalnız şaşırdığım bir şey var. Büyük ihtimalle Renault biraz hafiften böyle kandırıyor bizi. Çünkü araç 145 beygir güç üretebiliyor. Ağırlığı dediğim gibi daha önce çok yüksek değil. Bayağı bir elektrik motorundan tork geliyor. Ona rağmen 0-100'e 9.9 saniye demişler. Bence biraz şey yapmışlar. Biraz alçak gönüllü davranmışlar. Çünkü yanılmıyorsam yaklaşık olarak aynı ağırlıkta olan 1.5 hibrit Yaris 130 beygir oldu biliyorsunuz son güncellemeden sonra. O bile 0-100'ü 9.2 saniye diyor. Ki bu araç yani daha güçlü, bariz daha güçlü ve bastığınızda da yürüyor. Onun için 9.9 saniye olması bana pek bir mantıklı gelmedi. Şunu söyleyeyim. Hatırlarsınız 1.33 motorlu Clio bizi bayağı bir şaşırtmıştı drağımızda ve bu araçta biraz şaşırtacak gibi görünüyor. Yani 9 saniyenin altına inebilir gibi duruyor. Türkiye'ye geldiğinde bir incelemek isteriz, bir test etmek isteriz 0-100'ünü. Bakalım gerçek değeri neymiş. Bunun haricinde izolasyondan bahsetsek mi bilmiyorum. Yani rüzgar sesini eskisiyle aynı alıyor. Lastik sesi biraz daha az geldi bana ama asfalt kalitesinden de olabilir. Continental Eco Contact 6'lar var bu aracın üzerinde bu arada, onu söyleyeyim. Motor sesi biraz yani borazan gibi geliyor diyeyim. Hakikaten 1.6 litre hacimli motorun sesi. Ha bir de dış tasarımda bir değişiklik var. Onu söylemeyi unuttum. Eskiden RS Line araçlarda hatırlarsınız oval bir egzoz çıkışı vardı. Böyle kromajlı kromajlı çok güzel görünüyordu. Şimdi egzoz çıkışımız görünmüyor. Bilmiyorum, belki hibrit olduğu içindir araç ama yani öyle bir farklılık var. Bunu söylemiş olayım, parantez açtım. Bu arada egzozun bulunup bulunmaması motor seçeneğiyle alakalıymış. Donanımla değil. Görüyorsunuz Esprit Alpine donanımlı olmayan bir araçla beraberiz. Ama ve lakin benzinli motoru olduğu için kromajlı egzoz çıkışı yer alıyor araçta. Direksiyon sistemi bana hem hisli geldi hem de sertliği yeterince iyi bence ya. Yani şaşırttı diyeceğim. Şaşırtan özelliklerinden bir tanesi bu. Sonra pedallarından bahsedeyim isterseniz. Zaten fren pedalından bahsettim. Metal pedal setiniz var ve gaz pedalını da gayet güzel ayarlayabiliyorsunuz. Yani o elektrikliyle benzinli motorun devreye giriş çıkış zamanlarını Toyota'lardaki kadar güzel ayarlayabiliyorsunuz. Bunu söylemiş olayım. Şanzımandan bahsedeyim. Bu da Toyota'larda olduğu gibi eCVT. Bu da multimode diye geçiyor tabii Renault'da. eCVT dediğimiz şey aslında CVT değil. Yani bir kayış yok şanzımanda. Hatta öyle bir yerleşime sahip ki benzinli motorla elektrik motoru arasında duruyor şanzıman ve bir kayışı yok. Yani çift kavramalı otomatik şanzıman gibi görünüyor dışarıdan ama ve lakin değil. İçeriden zaten vites değiştiremiyorsunuz. Ne koldan değiştirebiliyorsunuz ne direksiyonun arkasından. Ama ve lakin gayet güzel CVT gibi çok yumuşak bir şey sağlayabiliyorsunuz. Sürüş sağlayabiliyor sizlere. Aracı çok zorlama şansım olmadı ama size iki bilgi vereceğim. Bir tanesi koltuklar hakikaten yan destekleri dehşet. Özellikle yukarıda. Yani burada bayağı bir tutuyor sizi. Şöyle bir Clio RS olsaydı 200 küsur beygirlik bu koltuklar giderdi yani aracı, öyle söyleyeyim size.
Bir de yakıt tüketimi nasıl? Normalde söylemiyorum biliyorsunuz. Ama burada bayağı bir kullanabildik ve 4.9 litre bölü 100 kilometre ortalamasına ulaştım ben bu araçta. Nerede kullandık? Havaalanından aldık. Sonra otoyola çıktık. 120-125 kilometre saat gibi süratlere çıkabildik. Otoyolda yol tıkandı. Böyle bir 3-4 kilometre falan dur kalk gittik. O sayede zaten hibridin böyle güzelliğini görmüş olduk. Çünkü hani 8 ile falan gidiyorduk. Ondan sonra birden düşüverdi ve 4.9'a kadar da düştü bu yavaş ilerlediğimiz yan yollarda. Bu arada bozuk bir yola geldik. Hakikaten aracın sertliğini hissedebiliyorsunuz. Belki kamera bile sallanıyordur hatta şurada. Yalnız aracın hibrit olmasının, o elektrik motorunun olmasının çok güzel bir avantajı var. Özellikle manevralarda inanılmaz vakit kazandırıyor size. Hakikaten vitesi geriye aldığınız anda ilerlemeye başlıyorsunuz. Daha doğrusu gerilemeye başlıyorsunuz. İleriye aldığınızda da ilerlemeye başlıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Bir de dediğim gibi gaz pedalını da gayet güzel dozlayabiliyorsunuz. Onun için yani bir garip bir his vermiyor size. Bu arada tabii araç hibrit olduğu için böyle güç şemamız falan var. Şu anda mesela sırf elektrikle ilerliyorum, onu gösteriyor. Basıyorum gaza. Bırakıyorum, şarj ettiğini gösteriyor. İşte çok asılırsam benzinli motor da güç vermeye başlıyor falan falan. Öyle bildiğiniz şeyler yani diğer hibritlerde de olduğu gibi. Bu arada deposu küçük olmasına rağmen aracın böyle 5 litre bölü 100 kilometrenin altında tükettiği için tabii 700 kilometrenin üzerine çıkarabiliyorsunuz menzili. Onu da söylemiş olalım. Bu arada biraz daha detay vereyim ya. Şu direksiyon simidinin derisi Napa deri zaten ve bayağı kalın bir deriyle kaplamış Renault. Ve içerisine de yine Fransız bayrağının 3 rengini dikiş iplikleriyle döşemiş böyle. Çok güzel olmuş. Aferin diyoruz. Süper görünüyor direksiyon simidi. Ama eskiden hatırlarsanız şu 3 kolun alttaki kolunda RS Line'ın bir arması vardı. Artık yok burada. Burası boş. Bu arada evet hibridi kullanıyoruz ama diğer motor seçeneklerinden de bahsedeyim istiyorsanız aracın. Diğerlerinin tamamı manuel şu anda. Onun için bir garip bir olay oldu. Türkiye'de ama benzinli motorun otomatik versiyonu da CVT şanzımanla donatılmış versiyonu da satılacak. Onu da söylemişlerdi hatırlarsanız. 100 beygir gücünde 1.5 turbo dizel motorla da geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim ki bundan sonraki en güçlü ve en torklu versiyon da o zaten. Benzinli 90 beygir gücünde ama LPG ile çalışsın istiyorsanız 100 beygir gücünde oluyor. Dacia'larda olduğu gibi. Bir de dediğim gibi işte zaten dizel versiyonunuz bulunuyor. Artık 1.33'lük versiyon yok. Çok da yazık oldu ona. Bu arada 1.33'lük motorun bizde satışı tamamlandıktan sonra Avrupa'da gücünü 140 beygire çıkarmışlar. Onu da öğrendim. O da ilginç bir bilgi olarak yazılsın. 7 ileri viteste çift kavramalı otomatik şanzımanla, yarı otomatik şanzımanla sunuluyordu biliyorsunuz. Ve yani 140 beygirliğini kullanmak isterdim. Çünkü 130'luğunu biliyorsunuz çok şaka makinesi olmuştu. 140'lığı daha da bir şaka makinesi olabilirdi. Keşke bize de gelseydi. Ama şu anda Avrupa'da da bulunmuyor bu motor seçeneği. Bunu söyleyelim.
Ve evet, hepinize Belçika'dan ve makyajlı Clio'dan aktaracaklarım bu kadar. Hatta makyajlı Clio Hibrit'ten aktaracaklarım bu kadar diyeyim. Ve son olarak şunu söyleyelim. Araç Eylül ayında Türkiye'de satışa sunulacak. Zaten Türkiye'de üretiliyor. Daha önce de söylediğim gibi. Ağustos ayının sonunda Fransa'da satışa çıkacakmış. Yani hemen sonra bizde satışa çıkıyor. Ve hibrit de geliyor artık bize. Tabii ki fiyatları sormayın çünkü Avrupa'da bile belli değil henüz fiyatlar. Ama bir sorayım sizlere. Ne dersiniz? Sizce makyaj güzel olmuş mu? Yoksa eskisini mi tercih ederdiniz? Ben biraz ortada kaldım. Sizin görüşlerinizi bayağı bir merak ediyorum. Hepinize iyi sürüşler.